Hoppa. Kedi oğluna benziyor.
Hop.
Oğlan sensin. Evet doğru.
Oğlan demesek daha hoş olur da.
<laughs>
Düşünsene ben o ara şeyleyim. <laughs> Boxer'la falan oturuyorum. <laughs> Öyle mi tut?
Olmuyor. Dur. Bir daha yanlışlık olmasın diye. <laughs> Aşkım o tip neydi? Aa, ama bak ben gerçekten çok sinirleniyorum bu tripoda. Hiç hoş değil.
Ne oldu ki?
Bozuk bu.
Nesi bozuk ya?
Bozuksun. Bozuk aşkım bu. Yamuk.
Duruyor işte. Ne?
<laughs> Orada mıyım ben? <laughs> Ben böyle yaparız gel. Otur hadi.
Aşkım nerede olduğumuzun pek bir önemi yok. Önemli olan birlikte olduğumuz değil mi?
<laughs> Tabii.
Ne konuş?
Oh.
Eyvallah kardeşim.
Çarptım.
Arkadaşlar. Bir şey göstereceğim size bakın. Şunları göstersene.
Hı. Tamamdır.
<laughs>
<laughs> Göstersene.
Geldi attı fırlattı oraya. <laughs>
Bak seni boğarım. Hoppa. Ne yapacağım biliyor musun? Dur bir dakika.
Ne yaptın?
Nasıl?
Çekil man.
<laughs> Hayır. Evet. 1, 2, 3.
Kılıç kalkan. <laughs>
Benim çiçeğim var. <laughs>
Bu onun çiçeği, bu da benim çiçeğim.
Tabii. Güzel değil mi?
Oğuz zorla gülme. Gülmüyorum zorla. Niye zorla güleyim ya?
Kağıdı yedin aşkım.
Ah, güzel kokuyor ya.
Ay güzel kokuyor. Şu çok güzel. Bu.
Evet.
Evet, tırnak kokuyor.
Kırmızı gül almadım bilerek.
İnanamıyorum sana. Thank you.
Çok aldım sana.
Bakın buna. Bu kadar işte.
Kafa yapım Hamza dolamadım bandı.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Böyle baktığın için.
Evet.
Ben ne demiştim sana?
Ayda thank you. Böyle yapayım. Arkadaşlar son yılların öpme olimpiyatlarına katılacağım.
<laughs>
Böyle bir öpüşme.
Birinci oldun aşkım tabii.
Evet.
Aşkım şey, ben ne demiştim sana? Ne yazmıştım yorum?
Ne?
Ne yazmıştım yorum? Sen onu yorum yazdın ya bana. Böyle teşekkür ederim böyle baktın. Sonra ben sana demiştim.
Teşekkürler aklımda kaldığın için miydi? Neydi? Ne demiştin?
Teşekkür ederim mucizem olduğun için. Demiştim. Öyle bir şey cümle. <laughs>
3 tane.
Ne?
Tabii efendim.
Evet.
Ah. Hiç sevmiyorum ya ben. Şey olmasını.
Ah, neyi sevmiyorsun ya?
Neyse.
Tık tık tık.
Peki de. <laughs>
Hı? Neyi sevmiyorsun? Neyi sevmiyorsun?
Ay sevmiyorum işte. Ne? Ne oluyor?
Ne ya? Maj.
Evet.
Mej mi? Maj mı ne?
İyi. Sen nasılsın acaba?
Abi çok yakışıyorsun. Eyvallah kardeşim. Özür dilerim lafını böldüğüm için. Çok özür dilerim bir tane. Ben biraz
Yok ben nasılsınız yazmış. Ben iyiyiz teşekkür ederim. Sen nasılsın dedim o kadar.
çok yakışıklı olmuş. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sağ ol. Doğa kancı. Aa yenge de geldi.
Yenge kim? Ne?
Arkadaşlar bugün 20 tane şey döktüm bu arada. Böyle bir sakarlık olamaz bak.
Her şey çarpıyor, döküyor.
Yemin ediyorum.
Hiç önemli değil aşkım.
Bak şunu bir döktüm. Tamam mı? Şunu bir döktüm.
Bak daha açtın, onu yeni sipariş ettik, geldi döktü. Sonra onu bir daha döktüm bu arada sen.
Onu bir daha döktüm. Bir şey daha döktüm. Senin içeceğini de döktüm.
Evet. Öyle.
Tam söyleyecektim. Böyle döktüm. <laughs>
<laughs> Boykot.
Boykot mu? Ya ben bu konu hakkında çok büyük bilgilere sahibim de.
Doğru unuttuk. Ha.
Evet.
Ben sıfır.
O yüzden çok şey yapamayacağım. Konuşmak istemiyorum. Çok siyasiye giriyor aşkım.
Ha. Tabii yayında siyaset konuşmaya hiç gerek yok bence.
Şimdi Silivri soğuktur oğlum.
<laughs>
Oni Global Glin. Oni Global Glin.
Thank you.
Oğlum çok yakışıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Şu filtre de olması tabii bende her şey daha iyi olacaktı ama.
Teşekkür ederim. Filtre yok bu arada.
Ama bir güzelleştirme var.
Güzelleştirmeden evet var. Tabii ki de vardır.
Bak şimdi bak. Bak şimdi. Aa, olmadı. Az mı var? Şimdi şu yanlarımı artık peki usturayla vurdurma hakkında ne düşünüyorsun?
Merhaba.
Şurada.
Buraların mı?
Buralar usturayla.
Bunu ilk defa yaptım bence sen.
Yo 3-4 defa yaptım.
<laughs> Ne?
Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum işte.
Nereye gidiyorsun?
Efendim tostu.
Telefon gelmiş.
Alo. Sesim gelmiyor mu? <laughs> Alo.
Kaçmıyorum kameradan da birazcık kaçıyorum.
Tamam.
Vallahi ben ilk defa fark ettim. Ya alıyordu da o kadar aşkım yani. Selam. Benim boyum 1.70. Aşkım senin de 1.90.
Tövbe.
Şey mi? Hı. Hı. Ay görmedim bir dakika.
Evet aşkım, dudağımda dolgu var ama eridi yine. Benim dudağım tutmuyor dolgu. Ben anlamadım. Ben bir daha yaptıracağım. Tutmuyor yani. Doktorum da dedi bunu. Eriyor. Bazılarının öyle tutmuyormuş dolgu. <clears throat> Kabul etmiyormuş yani dudak.
Dostum dolguda sıkıntı vardır tutmadıysa senin.
Olabilir.
Senlik bir durum yok yani.
Tırnağım kırıldı ya. Çok üzgünüm. Çok kötü duruyor. Yaptıracağım. Zaten yaptırma zamanım geldi, uzadı da bayağı.
Bakayım.
Bakma aşkım.
Bakayım.
Git başımdan. <laughs>
<laughs>
Çıkarttıracağım artık tırnaklarımı. Yani yaptıracağım derken çıkarttıracağım anlamında. Ne?
Bunu neye yapmalıyım? Oğuz koltuğun üzerine otursana. <laughs> Üstüne otursana.
Hayır. Dikkat et üstüne. Aşkım ya. <laughs> Ay böyle de yakışıklı oldu. Ne?
Yeriz. Oturdum. Oğuz Mourinho geldi. Neden izlemiyorsun? İzleriz ya. Mourinho. Oturdum. Oğuz Mourinho geldi. Neden izlemiyorsun? İzleriz ya. Mourinho.
Otur aşkım yerine bakalım. Küçük bebek.
Aşkım chat akmıyor. Burnunu mu yapacaksın? Eda abla hoş geldin.
Hoş geldin.
Reis. Bir de Türkan Şoray'a benziyor. Bence de bu arada.
Yamuk olduk ya.
Prime time zamanına benziyor. Türkan Şoray'ın iki tık üstü.
İşte çok aşık bana.
Evet, inanmıyor. Kısmetse olur'da devam eden arkadaşlığınız var mı? Var.